Evet, şu an sesle yaptım. 2 dakika öyle yapmam gerekiyordu. Neden diye sormayın arkadaşlar. Buraya Brawl Stars'ı buradan bulalım. Yok. Yes. BC yani. Buraya geliyorsunuz. Versiyona giriyorsunuz. Sınırsız para, cepanik, anti kick, özel sunucu. Wow. Wow, indiriyorum. Evet. Bu çok uzun sürmeyecek. 5 dakika sürecek. Yani ananı Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe ve gol. Bu inene kadar bir oyun oynayalım diyorum sizlerle. Arkadaşlar, bu inene kadar bir tane oyun bulacağız burada şimdi. Şuradan oynayabiliriz mesela.
Bunlar. Arkadaşlar bana kızmayın. Ben hiç hayatımda Clash of Royale mi bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum. Ben hiç oynamadım Clash of Royale. Vallahi hiç bilmiyorum. Eğer kızdıysanız vallahi bilmiyorum, ben Clash of Clans bilmiyorum. Ama ona da başlayabilirim. Falan filan. Oğlum güzel oyun yok. Heh tamam, PUBG. Bu oyun kötü değil. Bu oyun güzel de değil. Bu oyun normal işte yani. Anladım anladım anladım. Hadi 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 hadi, hadi anladım anladım. Daha benim silahım yok. Ananı. Here go. O kadar da kötü değil ya. Ben ne öğretemedim birbirimize? Öyle mi?
Find a gun quickly.
Ben bir şuraya bir silah koyarım. Ananı
Pick up the supplies.
Başladığım gibi öldüm.
Hey everyone, I just discovered this epic mobile game called Brain Rat Ragdoll, and I can't stop playing.
Ben buna daha çok dayanamam. Daha çok dayanamam buna. İniyor. İndirildi. Siz daha eski bir sürümü indirebilirsiniz. Daha eski bir sürümü indirip Google Play'den güncelleyin bence. Buradan indirilmedi yazabilir. Bak şurada inmedi yazabilir iptalle. Ben sadece oynamak için yapmıyorum. Ben size indirip göstermek için yapıyorum şu Nulls Brawl'ı. Oha aç aç diyor lan. Evet şimdi bakacağız şeylere. 6 dakika.
Null Steam falan filan. Güncelleyelim. Güncelleme demeyin. Eğer güncelle diyorsa güncelleyin. Güncelleme daha fazlası. Ha, en aşağıya inin. Ok deyin. Ben APK'yı indireceğim. İndireceğim ben. Çünkü ben bir enayi olduğum için indireceğim. Telegram olur. Tamam. Yine indir diyoruz. Arkadaşlar ben bunu annemin telefonunda indirdim. Gayet iyi oynadım. Burada Valorant falan filan var. Ben bayağı indirdim buraya. Rainbow Six Mobile var. Bayağı indirdim ben buraya APK. Şu an iniyor. Exe mi? Daha yeni görüyorum lan exe falan filan diyor. Heh tamam. Anladım. Ananı... Şu an bu iniyor. 38 saniye sonra video bitebilir. Hadi. 2, 1, 0, in. İnmezse telefonu... Bak ben de benim telefonda inmeyebilir. Çünkü her telefonda inen bir şey değil diyebiliyorum. Öbür videoda bunu oynayacağım.
Biz size yani zorla izlettirmiyoruz video yani. İnmezse beni kötülemeyin, benim suçum olmayacak. Arkadaşlar indi. Aç diyoruz. Benim telefonda açılmayabilir. Supercell. Arkadaşlar ben tam indiremeyeceğim. Ben videoyu bırakınca indirebilir bu da. Böyle bir şey var şimdi. Bu öyle yapabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Oha!